Hayatta insanları gerçekten nasıl kazanabileceğinizi hiç merak ettiniz mi? Eğer biri sizi aşağılarsa bir saniye durun. Gözlerinin içine bakın ve basitçe "İyi misin?" diye sorun. Bu, güven ve empati gösterir. Eğer birinin yalan söylediğinden şüpheleniyorsanız, gözlerine bakın ve sessiz kalın. Bazen eylemler sözlerden daha güçlüdür. Bir anlaşmazlık sırasında sesinizi sakin tutun. Bu, kontrolü elinizde tuttuğunuz ve tartışmayı kazandığınız izlenimini verir. İyi bir duruş güveninizi artırabilir. Dik durun. Bu, başkalarının sizi nasıl algıladığı üzerinde muazzam bir etki yaratabilir. Arkadaşlarınıza olan güveninizde dikkatli olun. Düşmanlarınızı motivasyon kaynağı olarak kullanmayı öğrenin. Nefretin yargınızı bulandırmasına asla izin vermeyin. Unutmayın, kazanımınızı eylemlerinizle gösterin, tartışmalarla değil. Ne demek istediğinizi fiillerle gösterin. Duygusal tartışmalar hiçbir yere varmaz. Eylemlerinizin konuşmasına izin verin.